Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere yay burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Öncesinde kanalıma yeni katılan arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz de çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın. Bir haftalık süreçte sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir hafta geçireceksiniz. Bakın malınızla mülkünüzle alakalı bir durumlar var burada. Görüşmeler, iletişimler var. Artık satmak mı istiyorsunuz ya da bir yere almak mı istiyorsunuz? Bu gibi konular bu hafta içerisinde gündemde canlarım. Ve hayal kuruyorsunuz. Bakın aklınızda birisi var ve özlem duyduğunuz birisine karşı da hayal kuruyorsunuz. Özlem var çünkü iki taraf da bunu hissediyor arkadaşlar. O kişi de özlemiş sizi. Yani onun ne hissettiği size yansıyor. Sizin hisleriniz de ona yansıyor arkadaşlar. Çok güzel bir kadersel bir bağ var sanki aranızda. Görüşmeseniz dahi birbirinizi hissediyorsunuz. Bu kişi harekete geçecek. En umulmaz bir anda, beklenmedik bir anda sizinle görüşmek isteyecek arkadaşlar. Engel konularınızda engelleriniz açılabilir. Ya da bu insan arkadaşlar açıyor, kapatıyor, bir şeyler yapıyor gibi sanki böyle bir eli kolu bağlı ama arka planda da bir şeyler yapıyor. Sizinle alakalı araştırma gibi ya da merak ettiği konuları var. Böyle bir şeyler gözüküyor. Kırgınsınız bakın birisine. Yakınınızdan birisine arkanızı dönmüşsünüz. Bu bir bayan olarak belirdi canlarım. Bu kişi sizin kalbinizi kırmış ya da bir laf etmiş. Burada bir dedikodu var. Siz bunu duymuş olabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu kişi sizin gönlünüzü almak isteyecek. Fakat siz çok kırgınsınız. Bilmiyorum affeder misiniz? Affetmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burada kafanız karışık. Evet, mesafe koyabilirsiniz ama affedici olmaya çalışın canlarım ki hani üzerinizde bir ağırlık etki olmasın. Göze çok geliyorsunuz. Başarılı bir insansınız. Bakın iş anlamında biraz sıkıntılar üst üste gelmiş olabilir. Ya iş yerinde birisiyle çalıştığınız iş arkadaşınızla bir sıkıntınız olmuş. Ya da arkadaşlar burada üst yönetimle bir sıkıntınız olmuş. Burada kesinlikle canınızı sıkan olaylar olmuş ama bu hafta içerisinde bunları çözmüş olarak görünüyorsunuz. Çok başarılı bir insansınız.
Siz hedefinize ilerliyorsunuz. Bakın kariyerde yükselme ya da terfi konularınız var. Ama arkadaşlar bu konularda etrafınızda bir insan var ki sizi istemiyor yükselmenizi, ilerlemenizi. Çekemeyen birisi var. İş ortamınızda gözüküyor bu durum. Siz bunu biliyor olabilirsiniz. Bu insana karşı iyi değilsiniz. Enerjiniz düşüyor ama bu insan çok açık arayan birisi. Evet canlarım, çok açık arıyor sanki ama amacına ulaşamayacak. Siz çok iyi niyetli bir insansınız. Sakin olmaya çalışın. Gerginliklerde sakin olursanız da arkadaşlar hiçbir sıkıntı, problem gözükmüyor. Evet. Para konuları canınızı çok sıkıyor sanki. Bir yere ödemeniz var gibi devamlı ödüyorsunuz. Üst üste gelen sıkıntılarınız var ama arkadaşlar gelirinizden hariç bakın. Her zamanki geliriniz, haneye giren bir para vardır arkadaşlar. Bundan hariç bir para girecek elinize ve bu durum sizi rahatlatacak. Artık ya birisinden alacağınız var, bunu alacaksınız. Ya da bir yerden beklentiniz var. Hani bilemiyorum kimden, birisinden de istemiş olabilirsiniz. Bu gibi şeyler sizi rahatlatacak arkadaşlar. Banka, bakın burada para mevzuları çok bu hafta. Bir başvurunuz mu var? Bir yer almak istiyorsunuz ya da bir şey yapmak istiyorsunuz. Hedefinizde bir şeyler var. Bankaya da başvurmuş olabilirsiniz para için. Fakat arkadaşlar burada bir sıkıntı yaşadıysanız dahi başka birisi size yardım edecek bu konuda. Hani bu parayı almanız adına bir destek alabilirsiniz birisinden. Ve gözlemliyor sizi. Birisi çok gözlemliyor sizi, merak ediyor. Bu da bir arkadaşınız sanki. Aranızda bir kırgınlık geçmiş, bir tatsızlık olmuş sanki de bu insan çok üzgün arkadaşlar. İsteyerek yapmamış gibi. Ya da siz bir tepki verdiniz, bunu beklememiş bu insan. Bu insan konuşmak isteyecek sizle, görüşmek isteyecek ve barışacağınızı görüyorum. Arkadaşlar kalabalık bir ortam belirmiş. Bakın düğün müdür, doğum günü müdür? Burada bir kalabalık ortam var, müzik var ama çalgılı bir yer. Aslında buraya da gitmek istemeyeceksiniz. Mecburiyetten gidecekmişsiniz gibi. Biraz kendi halinizde kalmak istiyorsunuz sanki. Bir yorgunluklar var üzerinizde. Ama arkadaşlar kıramayacağınız insanlar sanki bunlar, gideceksiniz. Evet.
İki niyettesiniz. Bakın bir kararınız var ama iki niyettesiniz. Yeni bir insanı hayatınıza almak istiyor olabilirsiniz. Ama kafanız karışık, karar veremiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, sizi seven birisi var. Ama sizin aklınızda da başkası var. Bunu böyle anlatayım ben. Bir şey bekliyorsunuz. Ve bu insan da sizden bir haber bekliyor. Biraz karışık oldu ama maalesef burada da böyle gözüküyor. Bir duygu karışıklığınız var. Karar vereceksiniz. İkilem yapıyorsunuz. Yani sizin aklınızda olan kişiyle biraz üzüntüleriniz var. Hani belirsizlik var. Kafanızda oturmayan bir şeyler var ama sizi de seven başka birisi var. Buna da sonradan düşüneceksiniz sanki. Bir karar vereceksiniz özel anlamda. Mesafeli bir yol gözüktü. Bakın nereye gitmek istiyorsunuz bilemiyorum ama iş konuları var. İşle alakalı da bu yolu yapabilirsiniz. Yolunuz açık gözükmüş. Çok kısmetlisiniz. Yani neye elinizi atarsanız bu hafta gerçekten bereketli ve kısmetli olacaksınız. Tabağınıza bakalım canlarım benim. Evet. Birkaç kişi bakın toplanıyorsunuz ve bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Birkaç kişi böyle arkadaş çevreniz, kafa dengi insanlar gözükmüş. Fakat bir gözyaşınız var. Dertleşiyorsunuz. Evet, dertleşiyorsunuz. Boynunuzu bükmüşsünüz. Kara kara düşünce yapıyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bakın yasak aşk yaşayanlarınız var sanki. Burada bir çarpı çıktı. Engel durumlarınız var. Ailesel engeller var. Ve bir beklenti içine girmişsiniz. Bu insanla demek ki aranızda bir problem var. Bir sıkıntı var. İki taraf da üzgün. Demek ki bir sıkıntı var. Düzelecek arkadaşlar. Bu insan sizi düşünüyor. Siz de onu düşünüyorsunuz ama ailesel bir problemleri var. Açıklama yapacak gibi size. Dışarıdan birisiyle bir görüşmeniz var. İş bağlantılama bu durum. Bir müşteriniz olabilir ya da bilemiyorum arkadaşlar, çok önemli birisi ama bu. Bir anlaşmaya varacaksınız bu insanla ve çok önemli sizin için bu konu. Takdir var burada. Gerçekten başarılı bir insansınız. Ve arkadaşlar tilki var. Kurnazlık var. Bakın size bir kurnazlık yapan birisi var sanki etrafınızda. Olayları farklı anlatıyor olabilir. Sizi yanıltıyor olabilir. Yakın çevrenizden gözüküyor bu. Buna bir dikkat edin ya da buna açık vermemeye çalışın. Lafları çok farklı anlatıyor. Sizden alıyor, başka yere farklı anlatıyormuş gibi olaylar değişik oluyor arkadaşlar. Bunun önüne geçebilirsiniz. Ya da bu insana bir tepki vereceksiniz. Bu şekilde gözükmüş.
Evet, ay doğmuş sıkıntılarınızın üstüne. Çok güzel. Fakat arkadaşlar mahkeme konularınız var. Nafaka mı, tazminat mıdır? Bu gibi beklentileriniz varsa bir sıkıntı olmuş sanki ya da istediğiniz zamanda olmamış. Yakın bir süreç gözüküyor. Bu hafta olmasa da yakın bir süreçte sevineceksiniz bu anlamda. Kafanızda bir kuruntunuz var ama bir şeye karşı bir kuruntunuz ya da şüpheniz var. Soru işaretleriniz çok arkadaşlar birisine karşı ve bunlara cevap arıyorsunuz. Evet, demek ki sizi birisi hayal kırıklığına mı uğrattı ya da çok güvendiğiniz bir insanla bir sıkıntınız mı var şu anki enerjide? Bu haftada bununla yüzleşeceksiniz. Yani sizi üzen bir durumda yüzleşme var arkadaşlar. Ya da sorularınıza cevaplarınızı bu hafta içerisinde alabilirsiniz. Güzel çıkmış bakımınız. Dualarınızın önü açık arkadaşlar ve hissiyatlarınız çok kuvvetli. Burada içten ne dilerseniz olur gözüküyor ve çok iyi bir insansınız. Karşı taraftan, yani kim olursa olsun, arkadaşlarınız, yakınlarınız, çevreniz olsun, anlaşılmayı bekliyorsunuz. Bazen yanlış anlaşılıyorsunuz sanki ya da insanlar istediği şekilde anlamaya çalışıyor sizi. Biraz akışa izin verin. Böyle kafanızı her şeye takmayın. Güzel şeyler sizi bekliyor canlarım. Enerjiniz yükselecek. Ve bu hafta gerçekten sizin için güzel bir hafta gözükmüş. Paranızda artış ya da para konularında bir rahatlama da olacak. Sıkıntılarınız varsa destek ya da bir yerden bir başvurularınız varsa para anlamında bunlar olumlu olacak canlarım. Evet yay burçları, sizin de bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.